Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Yeniden Bab-ı Reyyan'da sizlerle birlikteyiz. Cenab-ı Hak hamdü senalar olsun ki Ramazan'a ulaştırdı ve ikinci günündeyiz. İkinci iftar programımızı ve iftarımızı inşallah sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Gerek ekranları başlarında bizi izleyen siz dostlarımız, gerek radyoları başlarında bizleri takip eden dinleyicilerimize hayırlı bir Ramazan temennisiyle, hayırlı, bereketli bir iftar ve iftar programı temennisiyle hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, bugün Ankara'da hava bulutlu ama dünkü gibi değil. Dün programa böyle her an yağmur yağabilir diye başlamıştık. En nihayetinde yağmur kapımızı çaldı elhamdülillah. Stüdyoda tamamlamak durumunda kalmıştık ama bugün güzel bir esinti var. Maddi hava, atmosfer çok güzel. Tıpkı manevi atmosferin güzelliği gibi. İnşallah programı burada tamamlamayı ümit ediyoruz sizlerle birlikte. Çok kıymetli bir misafirimiz var bugün de inşallah kendisiyle birazdan sohbet etmeye başlayacağız. Ama niyetimizi almıştık malumunuz her Bab-ı Reyyan'ın başında Efendimizin yıldızlar dediği, gökteki yıldızlar dediği, onun yol arkadaşlarından, ashab-ı kiramdan birisini hatırlamak. Bugün de Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh'ı kısaca tanıyalım veya bildiklerimizi tekrarlayalım. Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh ilk Müslümanlardan, Aşere-i Mübeşşere'den, Müslüman olduğunda genç yaşta imiş ve asıl adı Amir imiş Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın. Künyesi Ebu Ubeyde, dedesine nispetle de Ebu Ubeyde bin Cerrah diye anılıyor. Genç yaşta Müslüman olmuş dedik. Tabii babası müşrik olduğu için onu evine almıyor. Ailesiyle birlikte sıkıntılı günler yaşıyor ve bu sıkıntılardan bir nebze kurtulup dinini rahatça yaşayabilmek için Habeşistan'a hicret ediyor ve orada kalıyor uzun bir süre. Daha sonra Efendimiz ve Müslümanların Medine'ye hicretini duyduktan sonra o da Medine'ye hicret ediyor ve Efendimiz'e ve diğer Müslümanlara kavuşmuş oluyor. Peygamber Efendimiz'in çok büyük iltifatına mazhar olmuş sahabe-i kiramın yıldızlarından, büyüklerinden gerçekten Ebu Ubeyde bin Cerrah. Onunla alakalı çok meşhur bir sözü var Efendimizin. Her ümmetin bir emini vardır. Benim ümmetimin emini de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır buyuruyor. Dolayısıyla ona Eminül Ümme lakabı verilmiş. Ümmetin emini. Bu itibarla Efendimiz kendisine ait bir lakabı ona vermiş olması itibarıyla da malumunuz El-Emin lakabı Peygamber Efendimizin peygamberlikten önce de kendisine verilen bir lakaptı. O lakabı kendisine verdiği güzide bir sahabi. Çok büyük kahramanlıkları olmuş. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Bedir'de, Uhud'da özellikle.
Uhud'da malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dişi kırılıyor, yüzü yaralanıyor ve miğferinden kopan iki parça metal yüzüne batınca onu o halde gören Ebu Ubeyde bin Cerrah dişleriyle o batan parçaları çıkarıyor ve o yüzden ön dişlerinden birkaç tanesinin kırık olduğu rivayet edilir. Peygamberimizin vefatından sonra da müminlerin halifeliğe layık gördüğü birkaç isimden birisidir. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı hilafete layık görmüşlerdir ama Hazreti Ebu Bekir malumunuz seçilmiş ve Müslümanlar ona biat etmişler. Ama o gerek Hazreti Ebu Bekir gerekse Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde onların en yakın destekçisi olmuş, en yakın hem arkadaşı olmuş hem de özellikle Hazreti Ömer zamanında ordu kumandanı olarak görevlendirildiği zamanlarda çok büyük başarılar elde etmiş. Mesela Humus başta olmak üzere Şam ta Antakya'ya kadar onun kumandasındaki İslam orduları tarafından fethedilmiş. Hazreti Ömer döneminde Şam valisidir. Şöyle iki güzel hadise var. Onu da sizlerle paylaşayım. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer döneminde tabi Şam'da bir veba taunu salgını çıktığını duyunca Hazreti Ömer meseleyi yerinde görmek için oraya kadar geliyor. Ebu Ubeyde nerede diye soruyor Şam'dakilere. Burada birazdan gelir diyorlar ve geliyor gerçekten Ebu Ubeyde bin Cerrah. Sonra Hazreti Ömer ona kendisini eve davet etmesini, yani kendisini davet ettiriyor bir bakıma. Niyeti yaşayışını görmek. Acaba vali olarak vazifelendirildikten sonra o makamı kullandı mı? Böyle şatafatlı mı yoksa sade bir hayat mı sürüyor? Onu görmek istiyor. En nihayetinde evine gidiyorlar. Hazreti Ömer şöyle bir göz ucuyla bakıyor. Çok sade, çok mütevazı bir ev hali. Birkaç parça ev eşyası var. Senin diyor bundan başka eşyan yok mu? Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri diyor ki bunlar benim ihtiyacıma kafidir. Bunu duyunca Hazreti Ömer çok duygulanıyor. Gözleri doluyor hatta ve diyor ki ey Ebu Ubeyde, dünya herkesi değiştirdi ama seni değiştiremedi. Yine bir seferinde elçisiyle bir miktar para gönderiyor Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazreti Ömer.
Arkasından da diyor ki bak bakalım acaba nasıl <clears throat> değerlendirecek? Götürüyor elçi, takdim ediyor ve Ebu Ubeyde bin Cerrah gönderilen bütün parayı son kuruşuna kadar muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. İdaresi altındakilere karşı son derece şefkatli olduğu, son derece mütevazı olduğu, ona olan sevgi ve muhabbetlerini dile getiren sahabeler ortaya koyuyorlar. Hatta onu o kadar seviyorlar ki sadece Müslümanlar değil, idaresi altındaki Hristiyanlar da ondan gördüğü şefkatten dolayı ona her seferinde yardımcı olmaya çalışmışlar. Böyle güzide bir sahabi, Hicretin 18. yılında kendisi de 58 yaşındayken rahmeti Rahman'a kavuşuyor. Cenab-ı Hak kendisinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan eylesin inşallah. Evet sevgili dostlar, Bab ı Reyyan çok kıymetli bir misafiri ağırlayacak bugün. Muhammed Sadık Hamidi hocam bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İki türlü hoş geldiniz. Hem İstanbul'dan Ankara'ya hoş geldiniz, hem de programımıza hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Önce çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk efendim.
Allah razı olsun.
Estağfurullah, sağ olun. Allah razı olsun.
Ramazan günü kalktınız, geldiniz, bizlerle birlikte oldunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Muhammed Sadık Hamidi hocam özellikle hadis alanındaki çalışmalarıyla maruf. Seyittir. O konuya hani girmeyeceğiz belki ama çünkü o ayrı bir konu hakikaten, o konuda da epey bir hani anlatacağınız şeyler olduğunu biliyoruz.
Girmeyelim, evet. Tabii, evet.
Ama hakikaten Seyitliğin, Sadat'ın izzetini, ilmini, ahlakını, güzelliğini ortaya koyması açısından da biz takdir ediyoruz. Dualarını da bekliyoruz. Allah razı olsun.
Allah layık evlat eylesin.
İnşallah.
Ceddimiz gibi Müslümanlara faydalı kılsın inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun hocam. Tabii Ramazan'ın ikinci günü, ikinci iftar programımız. Dolayısıyla Ramazan'la, oruçla alakalı şeyleri biraz önceliyoruz ta ki Ramazanımız feyizli geçsin, bereketli geçsin. Yaptığımız ibadetlerin Cenab-ı Hak böyle tam hazzını, lezzetini almayı bizlere nasip etsin. Dolayısıyla isterseniz oradan başlayalım. Ramazan'ın faziletlerinden, Ramazan'la alakalı. Ondan sonra belki oruçla ilgili hususlara geçeriz.
Biraz.
Yalnız bu arada sohbete geçmeden önce hocamla programdan önce kısa bir sohbet imkanımız oldu. Dün de Hüseyin Hoca'yla hani Bab ı Reyyan konusu üzerine konuştuk fakat Muhammed Sadık Hamidi Hocam farklı bir şey söyledi.
Evet.
Neden Reyyan? Yani kerime manasından da hareketle.
Evet. Evet.
Programımızın da ismi olduğu için biraz daha altını çizelim.
Evet.
Neden Reyyan? Yani oruçlar neden Reyyan ismiyle müsemme olan bir kapıdan girecekler? İsterseniz onu söyleyelim, sonra başlayalım.
Evet. Efendim bu isim hakikaten çok güzel olmuş. Ramazan'la ilgili, bilhassa bu programınızla ilgili tam isim müsemmaya uymuş, yerine oturmuş.
Evet.
Efendim Reyyan Arapça bir kelimedir. Suya kanmış manasınadır Reyyan.
Hı hı.
Erkek Reyyan, eğer dişi olsa Reyya.
Reyyan, nesiz.
Şimdi bizim evet Türkiye'mizde de Reyya ismi kullanılıyor. Benim torunumun adı da Reyya'dır.
Reyyan olarak da kullanılıyor.
Reyyan erkek.
Erkek bu ama kız ismi olarak da kullanılıyor.
Yani suya kanmış manasına erkekse Reyyan, eğer kızsa Reyya.
Hmm. Kız ise bayan. Reyyan. Hmm.
Niçin bu kullanılmıştır? Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette Reyyan adında bir kapı var.
Hı hı.
Oradan orucundan dolayı cenneti kazananlar girecekler. Şimdi Arabistan sıcağını düşünelim.
Hı hı. Hı.
Müslümanlığın ilk merkezi Mekke.
Yıllarında, evet.
Uzun günlerde oruç tutan, susayan kişi orucundan dolayı cenneti kazanmışsa onlara bir özellik olarak o kapıdan girmelerini Cenab-ı Hak nasip edecektir. Her ne kadar evet cennette susama yoktur.
Evet.
Açlık yoktur, susama yoktur. Ama orucuyla cenneti kazananların o kapıdan girmesi bir özelliktir. Bu bir hadisi şeriften dolayı bu böyle bu ismi almıştır.
Hı hı.
Sizin de programınızın Reyyan olması hakikaten güzel olmuş. Tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Evet.
Biz de inşallah suya kanmışlar olarak o kapıdan birlikte gireriz.
Evet. Amin.
Evet hocam, Cenab-ı Hakk'a hamdolsun 11 ay geride kaldı.
Amin.
Ramazan'la bizleri buluşturdu. Bir dönem, bir çağ, bir işte zaman dilimi, bir mekan Cenab-ı Hakk'ın veya onun Resulü'nün takdiriyle güzel oluyor, anlamlı oluyor, kutsal oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu manada Ramazan da işte malumunuz Kur'an'ın indirildiği bir ay olması itibarıyla bizim için en mübarek, en kutsal ay.
Evet.
Ramazan'ın bazı hususiyetlerini belki burada saymak lazım.
Evet. İnşallah. Efendim Ramazan kelime itibariyle Arapça Ramazan, Ramd fiilinden geliyor.
Hı hı.
Sıcaklık manasına, aşırı sıcaklık manasınadır. Bu aylar tespit edilirken veya ayların ismi verilirken çok eski insanlar çok sıcak ayda olduğu için bu aya Ramazan demişler.
Hı hı.
Her ne kadar ay takvimine göre mevsim değişiyorsa da fakat konulduğu yıl o ay çok sıcak olduğu için bu ismi vermişler.
Değişse de. Muhtemelen o isim konulduğu yıl belki de.
Şimdi Ramazan Kur'an-ı Kerim'de geçen bir tabirdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hatta tek ismi geçen ay galiba.
Aydır, evet.
Evet.
Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Evet, Kur'an'ın nazil olduğu Ramazan ayı diye Cenab-ı Hak bize beyan ediyor.
Evet.
Yani Ramazan kelimesi, Ramazan ayı, Şehr Ramazan, Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in tabiridir.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir El-Bakara suresinde. Tabi Ramazan'ın özellikleri var.
Hı hı.
Özelliklerini şöyle alimler tespit etmişler. Birincisi, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu ayda Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir diye beyan ediyor.
Evet.
Biraz önce okuduğumuz ayet-i kerime Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an.
En başta bu galiba. Fihil Kur'an.
Kur'an'ın nazil olduğu ay. O bakımdan Kur'an'ın bu ayda ilk nüzulü tabi devam etmiştir Kur'an-ı Kerim.
Evet.
23 sene nüzulü devam etmiştir.
Hı hı.
Bu ayda ilk olarak inişi bu aya bir şeref vermiştir, bir fazilet vermiştir.
bir mevki tahsis etmiştir. O bakımdan bu Ramazan'ın bir özelliğidir. Bu mevzuda tabi Kur'an'la ilgili konuşulabilir. Allah nasip ederse eğer zamanımız müsait olursa Ramazan'da inen Kur'an'dan da bahsetmek isterim.
Evet, ona temas ederiz. İnşallah.
İkinci hususiyet, özellik, bu ayda çok mübarek bir gece var. Kadir Gecesi.
Elhamdülillah.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, Kadir Gecesi için Leyletul Kadri hayrun min elf şehr. Kadir Gecesi 1000 ayda yapılan ameller, Kadir Gecesi'nde yapılan ibadet ve ameller 1000 ayda yapılan amel ve ibadetlerden daha hayırlıdır diye Kur'an-ı Kerim beyan ediyor.
Daha hayırlı.
Bu mevzuda bir sure var.
Hı hı.
İnna enzelnahu fi Kadir suresi bunu beyan ediyor. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de hadis-i şeriflerinde fihi leyletun hayrun min elf şehrin. Bu ayda bir gece var. 1000 ayda yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Men hurime hayruha fakat hurim. Bir kimse bu gecenin hayrından mahrum olursa mahrum olmuş olur. Artık çok mahrum olmuş olur diye beyan ediyor.
Yani ondan daha mahrum olunacak bir şey kalmamıştır manasında.
Ha, evet. Yine Ramazan'ın üçüncü özelliği, İslam'ın 5 rüknünden birisi, 5 temellerinden birisi oruç bu ayda farz kılınmıştır.
Hı hı.
Allah nasip ederse inşallah Ramazan'la ilgili söylediklerimizi bitirdikten sonra oruçtan bahsedeceğiz.
Oruçtan da bahsederiz.
Ramazan dışında da oruç var. Ama bu ayda oruç tutmak farzdır. Yine El-Bakara suresinin 183. ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden önceki ümmetlerde oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki takvaya eresiniz buyuruyor.
Bir de farz kılındı. Evet.
Bu oruç Ramazan ayında tutulur. Ramazan'ın dışında bu farz tutulmaz. Ancak kaza olursa, mazereti olursa o ayrı. Fakat mutlaka bu ayda oruç tutmak gerekir.
Farz olan oruç. Evet.
Bu ayda farz kılınmıştır. Hadis-i şerifte de aleyhissalatü vesselam Efendimiz Buniyel İslamu ala hamsin. İslam 5 temel üzerine kurulmuştur. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadet ve ikamis sala, namaz kılmak, ve itaiz zeka, zekat vermek, ve savmi Ramazan, Ramazan ayında oruç tutmak, ve haccil beytil haram,
Zekat.
Hacca gitmek.
Allah'ın evini ziyaret, evet.
Evet, bu da yine bu ayın özelliklerindendir. Yine bu ayın özelliklerinden birisi, yine hadis-i şerifle Efendimiz buyuruyor, İzâ dakhala Ramazan, Ramazan girdiğinde futihat ebvâbus sema, gök kapıları açılır.
Hı hı.
Ve gullikat ebvâbu cehennem, cehennem kapıları kapatılır.
Kapanır.
Ve sulsiletiş şeyatin, şeytanlar bağlanır. Bu Müslim rivayeti, Buhari rivayetinde İzâ câe Ramazan, Ramazan geldiğinde futihat ebvâbul cennet, cennet kapıları açılır. İkisi de Buhari rivayetiymiş. Burada bir nebze durmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi şeytanlar bağlanır, cennet kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır. İbadet edenler için, affı ilahi isteyenler için, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak isteyenler için.
Hı hı.
Bazı insanlar var, kendisi şeytan olmuştur. Onlar için böyle bir şeytanlar bağlanmaz, kapı, cehennemin kapıları kapanmaz.
Evet, evet.
Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Şeyatînel cinni vel ins.
Hem insi hem cinni şeytanlar var.
Şimdi hem cinden şeytanlar var, hem de insanlardan şeytanlar var. Şeytanlaşmış bir insan, görüyorsunuz, insanları öldüren, cinayet işleyen, çocukları kaçıran, çocukların namusuna tecavüz eden, efendim her türlü melaneti işleyenler için şeytan da bağlanmamıştır. Cehennem kapıları da kapanmamış.
Cehennem kapısı da kapanmış değildir yani.
Allah Teala onları da ıslah etsin.
Amin inşallah.
Allah bütün günahkarları tevbe nasip etsin, affetsin.
Amin.
İnsanlar iman ettiği zaman, tevbe ettiği zaman bize zararı yok, faydası var.
Evet.
O bakımdan onlara da dua ediyoruz. Allah Teala ıslah etsin.
Islah etmesi değil mi? Yani kahretsin değil de ıslah etsin şeklinde diye dua.
Evet. Tabi efendim yine Ramazan'ın özelliklerinden birisi, bu ayda ameller kat kat sevabı artar. Çünkü hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soruyorlar. Eyyü sadakati efdal? Ya Resulallah, hangi sadaka faziletlidir? Buyuruyor, sadakatun fi Ramazan. Ramazan'daki sadaka.
Ramazan'da verilen sadaka. Evet.
Evet. Yine bu ayın özelliklerinden bir kimse oruçlunun iftarına, yani orucunu açtırırsa, iftar verirse, iftar ettirirse, o oruç tutanın sevabından bir şey eksilmediği gibi kendisi de o kadar sevap kazanır.
Hmm.
Hadis-i şerifte yine hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam men fattara saimen, bir kimse bir oruçlunun orucunu, iftarını açtırırsa felehu mislu ecrihi min gayri en yenkusa min ecri saimi şey'un.
kazandığı sevap kadar o da sevap kazanır ve onun ecrinden, mükafatından, yani oruç tutanın ecrinden de bir şey eksilmez.
Eksilmez.
Bu çok önemlidir. İftarlık veriyoruz. Yalnız bu iftarlık verirken herkese iftarlık verilir. İlla fakirlere verilmesi gerekmez.
Evet.
Zengine de verilir, fakire de verilir, tanıdıklara da verilir. Ancak şu yanlıştır. Yani birisi bizi iftara çağırdı, karşılık olarak ben de onu çağırayım. Öyle olmamalıdır.
Müsaitsen, değil mi?
O beni çağırdığı için ben çağırırım. Hayır. Biz Allah rızası için bütün amellerde istenen ihlastır.
Allah rızası. Evet.
Allah'ın rızasıdır. Sevabı kazanmaktır. Sevabı elde etmektir. O bakımdan o niyetle iftar verilirse çok sevabı vardır. Bir noktaya nazar dikkati çekmek istiyorum.
Ondan sonra bir ara verelim hocam.
Mesela bir oruçlu, biz onu yemeğe davet ettik.
Evet.
İftara davet ettik. Biz de iftar etmesi. Yolda birisi eline bir hurma veriyor. Al bununla iftar et. O sevabı başkasına gitti yani. İlk hurmayı veren onu iftar ettirmiş olur. İftara giden kişi de onu davet edenin yemeğiyle iftar etmesi gerekir.
Bir incelik yani.
Yani tabii çok önemli bir nokta.
İncelik. Evet.
Şimdi kimsenin davet edip sana iftar vermek istiyorsa sen onun yemeğiyle, hurmasıyla iftar et.
Hı hı.
Bu arada yine bir hatırlatma bulunayım.
Hı hı.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz iftar ederken hurma ile iftar edin.
Hı hı.
Hurma yoksa su helal rızıktır diye suyu tavsiye ediyor. Bazı televizyonlarda zeytin katıyorlar. Zeytine dair hiçbir rivayet yoktur.
Hurma su.
İftarda zeytinin ekmekten hiçbir farkı yoktur.
Hı hı.
Varsa hurma ile, yoksa su ile iftar etmek sünnettir.
Suyla.
Evet.
Hocam anladığım kadarıyla daha faziletlerine dair söyleyeceklerimiz var. İsterseniz bir ara verelim.
Peki.
Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet. Biz ev sahibine uyacağız.
<laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Eksik olmayın. Efendim Muhammed Sadık Hamidi hocamla birlikteyiz. Ramazan'ın faziletlerini konuşmaya devam edeceğiz. Bir ara vereceğiz. Ara vermeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bugün de yine Rudani'nin Büyük Hadis Külliyatını 3 ciltlik 10.000'den fazla hadis var içerisinde. Onu bir dostumuza hediye edeceğiz. Programımızın başından telefona kadar konuştuğumuz konulardan bir soru soracağız. O yüzden dinliyorsunuz, takip ediyorsunuz zaten ama bu açıdan biraz daha belki dikkatle takip etmenizi tavsiye edeceğiz. Ankara iftarından hemen sonra alacağımız telefonla doğru cevap veren dostumuza güzel hediyeyi ulaştıracağız. Hocam kitabı görünce çok memnun oldu.
Dün de gördüm, bahsettiniz. Bu kitap hadis ilmi bakımından muhaddisler nezdinde çok önemlidir.
Hı hı.
Önemi şudur. Biliyorsunuz birçok hadis kitabı var.
Evet.
Yani yüzlerce hadis kitabı var.
Hı hı.
Keşke fırsat olsaydı o konuda da seyircilerimize bilgi verseydik. Şimdi en çok sahih hadis ihtiva eden 6 kitap var Kütüb-i Sitte.
Hı hı. Evet.
İbnül Esir el-Cezeri diye bir alim bunları bir araya getirmiş. Nasıl bir araya? Mükerrerleri hasfetmiş, isnatlarını hasfetmiş ve bütün bu kitaplarda olan hadisleri bir araya getirmiş. Adı da Cami'ül Usul fi Ahadith Rasul.
Hı hı.
Çok önemli bir kitaptır. Kütüb-i Sitte hadislerini.
Hocam şöyle yapalım.
Ha.
Aradan sonra ben belki bu konuda biraz daha detaylı şey söyleyeceksiniz.
Peki. Peki. Biraz uzun sürecek.
Biraz uzun sürecek gibi ben hani birkaç cümle mi diye baktım.
Evet, evet. Peki. Oldu peki.
Evet, bir ara vereceğiz. Bab ı Reyyan inşallah tekrar devam edecek.